Dünya ister inan ister inanma, yalnızlığın çaresini bulmuşlar.
1999 yılında İstanbul'da kurulan Gripin, 2001 yılının Ocak ayında Gripin'i profesyonel anlamda müzik sektörüne taşıyan kadrosunu oluşturur.
Böyle kahpe bir dünya son bulur kollarımda.
İlk albümleri Hikayeler Anlatıldı yayınlanana kadar 2000-2004 yılları arasında İstanbul'da bir barda sahneye çıkan grup, 2003 yılında bir rock festivali vesilesiyle bestelerini oluşturmaya başlar. Bu festivalin ardından ilk albümünün kayıtlarını gerçekleştiren Gripin, 2004 yılının Nisan ayında Haluk Kurosman prodüktörlüğünde ilk albümünü yayınlar.
Girmiş kanıma bir kere zehir, çıkmaz artık kolay değil. Gelsin biri gitsin biri, unutsam gelmişi geçmişi.
Grup bu albümde 3 isimli şarkıda Vega'nın solisti Deniz Özbey ile düet yapar. Hikayeler Anlatıldı albümünün yayınlanmasının birinci yılında içinde akustik ve canlı kayıtlarla yeni şarkıların bulunduğu Hikayeler Anlatıldı ikinci baskıyı yayınlayan Gripin, 21 şehri dolaşarak sevenleriyle buluşur. Grubun daha sonra 2007 yılında kendi adını verdikleri Gripin isimli albümü yayınlanır. Gripin o yıllarda bu albümüyle yılın en iyi grubu, en iyi şarkı dahil olmak üzere birçok dalda ödüle layık görülür. Albümde Manga'nın solisti Ferman Akgül'le Baba Mesleği, Pamela Spence'le Zor Geliyor ve Emre Aydın'la Sensiz İstanbul'a Düşmanım isimli şarkılarda düet yapar. Gripin bu albümün ardından 2008 yılının Mart ayında bir Müzeyyen Senar klasiği olan Dalgalandım da Duruldum şarkısını da albümüne ekler.
Dalgalandım da duruldum, koştum ardından yoruldum. Binlerce güzel sevdim de, sevdim de. En son sana vuruldum, en son sana vuruldum.
Ve Gripin aynı yılın Aralık ayında vatani görevlerini yerine getirmek üzere 3 üyesini askere uğurlar. Askerlik sonrası kurucu üyelerinden Evren Gülçığ'la dostça vedalaşan grup plak şirketini de değiştirir. 2000 yılından beri yerli yabancı 41 farklı şehirde 550'nin üzerinde konser veren grup Cake, Skin, Placebo, Mislovitz ve Evanescence gibi grupların Türkiye konserlerinde ön grup olarak yer alır. Gripin Geniş Aile dizisinin jenerik şarkısı söz müziği Erkin Koray imzası taşıyan Komşu Kızı'nı da yorumlar.
Gözlerimin karasına, bak kalbimin yarasına, dertlerimin arasına karıştın Sen komşu kız.
Grup 3. albümleri milattan sonra 05.03.2010'u 5 Mart 2010'da yayınlar. Gripin üyeleri bu albümü milatları olarak gördükleri için bu adı verir. Milattan sonra 05.03.2010 dünyada çıkış tarihinin adını alan ilk albüm olma özelliğini de taşır. Albümün ilk video klibi Durma Yağmur Durma isimli şarkıya çekilmiştir. Yağmur altında çekilen klibin sonrasında grup üyeleri neredeyse her konserinde bu şarkıyı çalmaya başladıkları an yağmur başladığını da esprili bir şekilde dile getirir.
Durma, canım cayır cayır yanıyor. Söndür yalvarırım. Durma, ne olur durma. Durma, yağmur durma.
Albümün bir diğer klibi ise Sen Gidiyorsun adlı şarkılarına çekilir. Kemal Başbuğ yönetmenliğinde çekilen klip izleyici tarafından büyük beğeni toplar ve şarkı haftalarca müzik listelerinin en üst sıralarında yer alır. Gripin bu albümüyle büyük bir çıkış yakalamıştır. Geniş kitlelere hitap etmeye başlayan Gripin'in yoğun konser maratonu da artık iyice hızlanmıştır. Grup oldukça ses getiren albümlerindeki şarkıları gelen yoğun istek üzerine kliplendirmeye devam eder. Sırasıyla 5, Gidenin Dostu Olmaz isimli şarkılara da klip çekilir.
Kolay mı sandın? Kolay olsaydı sen yapardın. Gidenin dostu olmaz derler. Gidiyorum gözün aydın.
İki senenin ardından artık yeni bir albüm zamanı gelmiştir ve Gripin 2012 yılına geldiğimizde ise yine yoğun bir çalışmanın ürünü olan Yalnızlığın Çaresini Bulmuşlar isimli yeni albümlerini müzikseverlerle buluşturur. Gripin ilk kliplerini de bu albümleriyle aynı adı taşıyan Yalnızlığın Çaresini Bulmuşlar isimli şarkısına çeker.
Yalan eksik bir yalan fazla. Nasıl olsa döner dünya, ister inan ister inanma. Yalnızlığın çaresini bulmuşlar.
Gripin şimdi yepyeni albümlerinin yepyeni şarkıları ve keyifli sohbetleriyle Kral Pop Radyo ve Kral Pop TV canlı yayınında Mehmet'in Gezegeninde.
Yalan eksik bir yalan fazla. Nasıl olsa döner dünya, ister inan ister inanma. Yalnızlığın çaresi.